Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri, bu tarz videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle I C P Coin üzerine konuşacağız. Kendi analizimi ve yorumlarımı sizlerle paylaşmış olacağım. Telegram kanalımız aktif, uzun süredir buradan güzel paylaşımlar da yapıyoruz dostlarım, duyurular vesaire. Yani Bitcoin'deki şu düşüşte bile, Bitcoin'de gelen şu ard arda düşüşte de e, buradan yine telkinlerimi yaptım. Ben piyasanın e, düşüncem aynı. En fazla dedim ki bizi yakarsa bu Solana ağındaki çıkan meme coin hayranlığı yakacak diye Mart on dokuzda, ki Mart on dokuza da geldiğimizde şöyle işte Bitcoin'deki inanılmaz düşüşler, altmış binin altına kadar gelen düşüşlerle ne yaptık? İzleyicilerimizi telkin ettik, düşüncelerimizi paylaştık. Onları bir nebze de olsa sakinleştirmeye yönelik işlemler uyguladık. Bunları neye yaptık? Piyasanın asıl düşüşe girdiğimiz zamanın şu an olmadığını bildiğimiz için, yani böyle düşündüğüm için yaptım. Sizler de Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Bitcoin yetmiş bir bin e, dolarında üstüne yeniden geldi. Biliyorum e, altcoin'lerde yavaş yavaş hareketler başladı. Bunlardan nemalananlardan biri de I C P Coin. I C P'nin analizine geçeceğim. Son bir duyurumu daha yapmak istiyorum. O K X T R borsası bildiğiniz üzere açıldı. Lansmana özelde iki yüz elli liralık bir ödül veriyorlar kullanıcılarına, yeni kullanıcılara. Videonun açıklamalar kısmındaki O K X T R borsası kayıt linki ile O K X T R borsasına kayıt olup bir defaya mahsus iki bin beş yüz T L yatırıp bir coin'i al sat yaptığınızda iki yüz elli lira e, hesabınıza gelecektir dolar olarak. Bunu da unutmayın. Yapmak isteyenler için açıklamalar kısmında link mevcut. Şimdi geçelim I C P'ye. I C P'yi bildiğiniz üzere biz e, sepetimizi aralığın son haftasında sepetimizi yaptık ve eklemiştik. dokuz dolarlardan eklemiştik. Şu anda zaten iki x'ten de fazlasını yapmış durumda. Ama benim halen daha beklentim I C P'den yüksek. En son üç hafta önce on üç dolar kırk sentteyken yeniden bir videosunu I C P'nin yapmışız. üç hafta önce üç hafta önce bu videoyu izleyip, hadi sepeti kaçırdınız diyelim. Bu videoyu izleyip alım yapan arkadaş şu an için yaklaşık olarak yüzde ellilik bir yükseliş kazanca ulaştı. I C P'de beklentim şöyle. Birinci olarak yirmi üç dolar otuz beş sentleri bekliyorum ki e, bu noktaya geldiğinde bir kar satışı yapacağımı zaten Telegram'da duyurdum. Ana paramı çıkartırım, kar ile devam ederim büyük ihtimal. otuz sekiz dolara geldiğinde de e, ki gelirse eğer benim baştaki maliyetim dokuz dolar otuz sekiz dolara geldiğinde ne yapıyor? Yaklaşık dört x'lik bir yükseliş ve bu noktada çıktığımızda ana paramızı kurtarmış oluyoruz. Üstüne karımız dörde katlanmış oluyor. Hem de risksiz, yani risksiz derken ana paramızı çıkartmış olduğumuz için kardan zarar ederiz eğer gelmezse. Ben bu mantıkla stratejiyle hamle yapıyorum. Hatta yirmi üç otuz beşlerde biraz ana paranın da bir tık üstünde az da olsa kar alabilirim ki olası bir düşüş geldiğinde piyasada terse işler dönerse e, üzülmeyeyim. Geri kanalıyla devam ederim. Hedefim de otuz sekiz dolarlar. E, şimdi I C P'ye şöyle bakacağız. Hemen bir e, şeye bakalım. Şu anda e, piyasa değeri sekiz milyar dolar, dokuz milyar dolara yaklaşık ve dolaşımdaki arzı dört yüz altmış bir milyon adet. Fiyatı da işte on dokuz dolar. Şöyle otuz sekiz dolar hedef verdik ama piyasa değerinin de şimdiki arz ile dolaşımdaki arzı ile, yani burada bulunan dört yüz altmış bir milyon iki yüz seksen üç bin adet e, coin'in arzı ile piyasa değerinin yaklaşık olarak e, ne kadar olması lazım? on yedi milyar on sekiz milyar dolar arasına gelmesi lazım. Şu an yirmi birinci sırada. Hemen bakalım. on yedi on sekiz milyar dolarlık bir e, şeye bakacağım. Bir coin'e bakacağım. Şöyle hemen gelelim. Evet. Shiba. Mesela bu noktada Shiba var. Toncoin var. İşte Avalanche yirmi iki e, milyar adet piyasa değeri var. I C P aslında piyasa değerini çok güzel yükseltti. Zor mu otuz sekiz dolarlar? Zor ama yirmi üç dolarlar o kadar zor gözükmüyor bence. Şöyle e, piyasa değerine de baktığımızda bakın iki bin yirmi bir Mayıs'ta piyasa değeri yaklaşık olarak on sekiz milyar dolarlardaymış. Fiyatı da hemen gelelim. Tabii ilk iki bin yirmi birde dolaşımda ne kadar vardı ona da bakmak lazım. dört yüz altmış bir dolarları görmüş bir coin. Sonrasında piyasa değeri en hype Eylül iki bin yirmi birde yapmış. on iki milyar dolarlara ulaşmış. Fiyatı ne kadarlardaymış? Eylül iki bin yirmi bir seksen dolarlarda, altmış dolarlarda bir şey. Şimdi piyasa değeri bakın bir anda Aralık iki bin yirmi üçte piyasa değeri iki milyar dolardayken şimdi günümüze geldiğimizde yaklaşık beş katına çıkmış piyasa değeri. Fiyatına baktığımızda da şöyle gelelim hemen. dört ellilerden işte dört dolarlardan yirmi, yine fiyatını da beş katına çıkarttığını görüyoruz. Dediğim gibi zor ama imkansız değil. Tabii ki Mayıs iki bin yirmi bir yılını bilenler bilir. O zamanki gibi bir FOMO etkisi olursa çok kolay da ulaşabiliriz o piyasa değerlerine ve otuz sekiz dolarlar E, I C P'de hayal olmaz ama biraz daha gerçekçi fiyat verdiğimizde yirmi üç otuz beşler, e, kısa vade için güzel gözüküyor arkadaşlar. Umarım otuz sekiz dolarları da görmek bize nasip olur ki güzel karlar elde edebiliriz. Dediğim gibi Telegram kanalımıza muhakkak gelin. Bitcoin yetmiş bir bin dolarlarda, altmış beş bin dolarlar güzel bir destek. Umarım, e, az da olsa artık bir FOMO etkisi piyasada başlasın. Gidelim. Hep birlikte uçalım. Zaten uçak uçtuğumuz andan itibaren ne zaman, e, uçaktan atlayacağımızı ben Telegram'da da yine arkadaşlarımla paylaşacağım ki en tepeden bir anda piyasanın içinde kendimizi yem olarak bulmayalım. Stratejiler hazır, taktikler hazır, tüm her şey hazır. Artık, e, tam pik noktayı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.